Böyle sıkıntılı, ağır işler var. Ve katlun nefsi bit-tevbeti. Tevbelerinin birbirlerini öldürmeleriyle kabul edilmesi. Bir günah işlediler. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, birbirinizi öldüreceksiniz ki tevbenizi kabul edeyim. Musa Aleyhisselam dedi ki, Allah böyle buyuruyor. Kur'an'da da var bu ayet. Ya Musa Aleyhisselam, ben babamı nasıl öldüreyim şimdi? Amcamı, amcaoğlunu. Allah Celle Celaluhu bir bulut gönderdi onlara. Kapkaranlık oldu. Birbirlerini öldürdüler. Allah tevbelerini kabul etti. Ya biz ne günahlar işliyoruz? <coughs> Bakın bırakın birbirimizi öldürmeyi. Bırakın ağzından estağfirullah demeyi. Kalbinden pişmanlık duydun, Allah affediyor. Efendimizle kazandığımız şeylere bakın ya. Bunlar bir kısmı sadece. Ve ademu cevazi salati fi gayril mescid. Eski ümmetler mescitlerinin dışında hiçbir yerde ibadet yapamıyorlardı. Kabul değil yani. Namazlarını illa mescitte kılacaklar. Namazlarını illa mescitte kılacaklar. Ezan okundu, camiye gitmesi lazım. Mescide gitmesi lazım. Artık neyse onun ibadethanesi. Biz? Bizler, değil mi? Şuradan şuraya camiye gidemiyoruz. İbadet yerlerine gidemiyoruz. Sohbet yerlerine gelemiyoruz. Eski ümmetlerde mecburi gitmesen ibadetin kabul değil. Ve ademu tathiri bit-teyemmüm. <coughs> Eski ümmetlerde affedersiniz cünüplükten ve abdestsizlikten sadece suyla temizlenebiliyordu. Allah Celle Celaluhu bu ümmete kolaylık olarak teyemmümü verdi. Su bulamadınız mı? Temiz toprakla teyemmüm alın ya. Toprağı alıyorsun, yüzüne sürüyorsun, eline sürüyorsun. Allahu Teala yıkanmış gibi kabul ediyor seni. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine. Sadece bu ümmete verilmiş. Hurmetu ekli saimi ba'den nevm. Uyuduktan sonra, oruçlu kimsenin uyuduktan sonra yemesinin haramlığı vardı eski ümmetlerde. Yani diyelim ki yatsıyı kıldın, dedin ki ya biraz uyuyayım. Uyudun, uyandın, sahur yapayım. Yapamazsın. Uyuduktan sonra yemek yok. Uyuduktan sonra yemek yok oruçta.
Bu ümmette de ilk zamanlar böyleydi. Değil mi? Sahabe-i kiramdan birisi gündüz çalıştı çalıştı çok yoruldu. Ramazan ayıydı. Geldi eve, hanımına dedi ki yiyecek bir şeyler var mı? İftarımızı yapalım. Hanımı dedi ki yok dedi, gideyim isteyeyim birilerinden. Kadın gitti, adam da yorulmuş, uyudu kaldı. Kadın yemek getirdi ama uyuyup uyandığı için artık bir şey yiyemiyor. Yese oruç gidecek. Yani geceliğin anlıyoruz değil mi? Akşamdan imsak arası bir şey yemek yasak. Uyuyup uyandıysan. Bu sahabi mecburen bir şey yiyemedi. Ertesi gün de orucuna mecbur devam etti. Düştü bayıldı kaldı. Efendimiz'e haber ulaşınca ayet indi. Siz artık siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar yiyin için ayeti geldi. Yatsıdan sonra uyu, yiyemezsin. Bak bu ümmette kaldırıldı bu yine. Efendimizin hatırına. <coughs> Ve hurmetul vat'i fi leyali Ramazan. Ramazan ayında 30 gün tam yani full cinsi münasebet yasaktı eski ümmetlerde. Bu ümmette de önceleri yasaktı. Ama Hazreti Ömer Efendimiz bir gece nefsine yenildi, hanımıyla münasebette bulundu Ramazan'da gece. Efendimiz'e geldi, ya Resulallah ben dedi helak oldum, böyle böyle oldu. Başka bir sahabi birkaç böyle hadise olunca Allah Celle Celaluhu ayet indirdi. Ne buyurdu? Size Ramazan gecelerinde hanımlarınızla cinsi münasebet serbest kılındı. 30 gün yasaktı. Bu ümmete serbest kılındı elhamdülillah.